Merhaba herkese, ben İş Yatırım Ekonomisti Dağlar Özkan. Para Nereye Gidiyor serimizin yeni bölümüyle karşınızdayım. altı on Ekim haftasının verilerini değerlendireceğiz bu bölümde. Öncelikle yabancı yatırımcıların portföy hareketlerine bakalım. E, son veride bir milyar doların hafif altında bir yabancı girişi varmış gibi gözüküyor altı on Ekim haftasında. dört haftalık hareketli toplamda dört milyar dolarlık bir portföy girişi toplamı buluyoruz. Ancak bu sizi yanıltmasın. Aslında bu çok zayıf bir rakam. Hani bir milyar dolar bir haftada tüm varlık sınıflarında toplam çok iyi bir rakam sayılmaz ve tamamen Eurobond kaynaklı, şirketlerin Eurobond ihracı kaynaklı. Hani diğer varlık sınıflarında kayda değer bir hareket yok. Yabancı yatırımcı ilgisi genel eğilim açısından oldukça zayıf. Mesela hisse senedinde yüz on milyon dolarlık bir çıkış var. Önceki haftada seksen dört milyon dolar çıkış vardı. Tahvil tarafında giriş var. Hem doğrudan hem dolaylı tahvil alan yabancı yatırımcıların toplamda bir dört yüz milyon dolar kadar girişi olmuş. Tahvilde genel olarak yabancı iştahı zayıf. Eurobond demiştim demin. E, döviz, sukuk ve Eurobond'u beraber kaydeden kalemde altı yüz elli yedi yüz milyon dolar arası bir yabancı girişi görüyoruz. Bu giriş de şirket Eurobondlarındaki hareketten kaynaklanıyor. Yani bunun da şirket ihracı olduğunu tahmin ediyorum. Özel sektör tahvillerinde de yine bir çıkış var. Orada da seksen yedi milyon dolarlık bir çıkış görüyoruz. Bu piyasa için önemli bir miktar. Türkiye geneli için çok ufak ama Ö S T tarafında iki haftadır net bir zayıflık var. Büyük resme baktığımızda yabancı portföy hareketlerinde performans zayıf. Yılbaşından bu yana hisseye topu topu bir buçuk milyar dolar civarı bir para girişi olmuş yabancılardan. Tahvilde doğrudan alım kaynaklı giriş çok ufak. Ters repo, teminat ve ödünç gibi dolaylı sebeplerle eline tahvil geçmiş yabancı yatırımcının ise çıkışı var. Ö S T piyasası zaten çok ufak. Bir tek Eurobond kaynaklı anlamlı bir sıcak para girişi olmuş. iki bin yirmi dört yılına kıyasla portföy tarafının bir hayli bereketsiz olduğunu söyleyebiliriz. Yabancı yatırımcı hareketinden sonra yerleşik yatırımcıların sermaye hareketlerini inceleyeceğiz. altı on Ekim haftasının verilerinden bahsediyorum yine. Söz konusu dönemde altın fiyatı ve parite etkileri düzeltilmiş D T H hesaplarında bir buçuk milyar dolarlık bir yükseliş görüyoruz. Bu hem gerçek hem tüzel kişilerde mevcut. Daha çok tüzel kişilerin hesapları artıyor ama burada gerçek kişilerin hareketi yatırımcı eğilimine dair daha iyi fikir verir. Ancak bu yabancı para alımı kaynaklı bir hareket değil. Yani o anlamda yabancı paraya üşüşen bir dolarizasyon değil, altına yönelim kaynaklı bir hareket. Altın hesaplarında bir virgül üç milyar dolarlık bir artış yaşanmış, fiyat etkisi hariç. Hem gerçek hem tüzel kişiler altına yönelmiş. Dolayısıyla mevduat tarafında, daha doğrusu D T H tarafında bir miktar bir altın kaynaklı dolarizasyon var. Diğer yandan T L vadeli mevduat yatırım eğiliminin oldukça zayıf olduğunu görüyoruz. Son veride söz konusu hesaplarda K K M dışı baktığımızda otuz yedi milyar liralık bir gerileme var. Önceki iki haftada da aslında gerileme vardı. Üstelik bunlar gerçek akım rakamları değil. E, faiz gelirinin hesaplara yeniden dahil olmasının etkisini burada ayıklayamıyoruz. Dolayısıyla akım tarafını ölçebilsek daha da zayıf veriler görürdük. Ay içi döngüden söz konusu hareketi ayıklamak adına dört haftalık hareketli toplama bakıyoruz. Orada da bir T L yatırımından uzaklaşma eğilimi görüyoruz. Ve de en önemlisi gerçek kişilerin söz konusu hesaplarındaki gerileme daha belirgin. E, orası yatırımcı eğilimini daha iyi yansıtıyor. Sonuç olarak bankacılık sistemindeki e, mevduat paylarında Türk lirası aleyhine bir gelişme var. T L payı yüzde elli dokuz virgül üçe geriliyor. D T H payı yüzde otuz dokuz virgül yediye yükseliyor. E, bu rakamlar önceki haftada elli dokuz virgül sekize otuz dokuz virgül birdi. Yani D T H tarafında hızlı bir yükseliş oldu. E, ve de son geldiğimiz noktada iki bin yirmi dört Mayıs ayından bu yana en yüksek D T H payını görüyoruz bankacılık sistemi mevduatlarında. Ve burada biraz resmin hafif hafif bozulmaya başladığını söyleyebiliriz. Gerçi yüzde elli dokuz virgül üçlük bir T L payı e, uzun vadeli baktığımızda gayet iyi. Ama burada yüzde altmışta bir doğal sınır olmuş ve son dönemde de sanki biraz T L ilgisi, T L iştahı zayıflamaya başlamış gibi görüyoruz. K K M'nin de kademeli olarak yok olduğu bir konjonktürdeyiz. Mevduat tarafında bir dolarizasyon olduğunu söyleyebiliriz. Ne kadar küresel altın fiyat artışının etkileri olsa da e, T L yeterince cazip değil gibi. E, borçlanma araçları tarafında çok tam tersi bir durum söz konusu. Eurobond'da kayda değer bir eğilim olmadığını görüyoruz. Diğer yandan devlet tahvili alımları rekor düzeyde. Türk lirası cinsi devlet iç borçlanma senetlerinde yerleşik yatırımcıların toplamda yetmiş milyar lira üstü bir alımı var. Tabi burada emeklilik ve yatırım fonları başrolde ama hane halkı yine kuvvetli bir alım yapmış. Ee, önceki haftaki aradan sonra yine hane halkının istikrarlı ve yüksek miktarda e, devlet tahvili alması iyi bir sinyal. Her şeye rağmen faizin ve enflasyonun belki eski beklentilerine göre daha yavaş da olsa ineceğine bir inanç mevcut olmasa bu veriyi muhtemelen görmezdik. Diğer yandan özel sektör tahviline pek bir yönelim yok. Hatta burada hesaplarda gerileme görüyoruz. İtfa kaynaklı olabilir bu. E, yabancılar da Ö S T satmıştı hatırlarsanız. Sonuç olarak yerleşik yatırımcıların portföylerinde devlet iç borçlanma senedinin ağırlığı biraz artıyor. yüzde kırk bir düzeyine geliyor. Eurobond ve döviz cinsi sukukların payı da yüzde ellinin altında ufak ufak gerilemeye devam ediyor. Bu tarafta mevduat paylarının çok aksine bir gelişme var. Fon tarafında aslında son dönemde para piyasası fonlarına yönelimin zayıf olduğunu söylemeliyim. Son veride sanki yirmi beş milyar liralık alım bir düzelmeye işaret ediyor gibi olsa da ay içi döngüde zayıf bir yerdeyiz. Döviz fonlara giriş belki son veride çok kuvvetli değil ama bu veriye sanki dört haftalık hareketli toplam bakmak daha iyi olur. Böyle baktığımızda on altı milyar liralık bir son dört haftada toplam para piyasası fonu alımı var.
Bu aslında zayıf bir veri. Ağustos-Temmuz aylarında ortalama altmış milyar lira aylık bir giriş eğilimi vardı. Son veride bu oldukça zayıf. Dolayısıyla yatırımcıların önemli bir bölümü belki altın çok cazip gözüktüğü için, belki de enflasyondaki yükseliş birazcık reel faizi ufak bir miktar tırpanladığı için para piyasası fonlarını eskisi kadar cazip görmüyorlar. Hani burada Merkez Bankası yirmi üç Ekim P P K toplantısında pas geçer, e, ya da çok az bir indirim yaparsa bu bir miktar bir yanıt olabilir ve de yatırımcıların Türk lirası yatırım tercihini para piyasası fonlarına yönelimi biraz kuvvetlendirebilir. Portföy tercihlerini anlattıktan sonra, e, rezervler tarafında para nereye gidiyor buna bakalım. Aslında manşet rakamlara baktığımızda rezervler iyiymiş gibi gözüküyor. E, brüt döviz rezervleri Merkez Bankası'nın on beş Ekim itibariyle yüz doksan beş milyar dolar. iki Eylül şoku öncesi bu rakam yüz seksen dört milyar dolardı. on dokuz Mart şoku öncesi yüz yetmiş beş milyar dolardı. Yani sanki bu veriye baktığımızda işte yaz aylarında, baharda iyi bir, e, rezerv birikimi yapabilmişiz gibi gözüküyor. Swap hariç net döviz pozisyonuna baktığımızda da benzer bir tablo görüyoruz. elli milyar dolarlık bir, e, rakam söz konusu. E, iki Eylül şoku öncesi kırk sekizdi. E, Mayıs ayında dip düzeyinde, e, on dokuz Mart şoku sonrası yedi milyar dolardı. O büyük şok öncesi elli yedi milyar dolardı. Sanki hala oraya gelmedik ama, e, düzey olarak pek bir sorun yok gibi gözüküyor. Ancak analitik bilançodaki manşet rezerv verilerinde, e, son dönemde altın fiyatlarındaki yükselişin etkisi çok büyük ve de aslında diğer faktörlerin rezervi aşağı çektiğini maskeliyor. bir Eylül dönemini iyi bir referans noktası olarak görüyorum. E, iki Eylül'de bir siyasi şok vardı hatırlarsanız. O günden bugüne on iki milyar dolar brüt rezervimizi artırabilmişiz. Net döviz pozisyonumuzda iki milyar dolar kadar arttırmışız gibi gözüküyor. Ancak, e, swap etkisini ve altın fiyatlarını düştüğümüzde aslında on dokuz milyar dolar gerileme yaşamış. Yani ortada bir on sekiz on dokuz milyar dolar altın fiyat etkisi var. Onu çıkardığımızda net döviz pozisyonumuz düşmeye devam etmiş. Burada özellikle belki ilk şok etkisi sekiz dokuz milyar dolarsa son haftalardaki gerilemenin önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü on Ekim'den on beş Ekim'e kadar altın fiyat etkisi hariç, e, net döviz pozisyonunda beş milyar dolar gerileme var. Piyasada ciddi bir Merkez Bankası müdahalesi olduğu da konuşuluyor. Bu bahsettiğim dedikoduyu bir miktar doğrular bir veri görüyorum ben. Hani altın fiyatları artmasa biz dış denge olsun, e, sermaye hareketleri olsun, Merkez Bankası'nın müdahaleleri olsun, e, bunların bütünleşik etkisi, e, aslında negatif. E, bu da Merkez Bankası'nın aslında pas geçmesi gerektiğini, e, işaret eden bir veri. E, ama ufak bir indirimle de, e, işler istikrara kavuşur. Son olarak kartlı harcama verilerinde mikro olarak paranın nereye gittiğine bakalım. Rezervde günlük veriye geçmiştik. Şimdi tekrar Bir hafta geriden bakılan altı on Ekim haftasının verilerine geçiyoruz. Son veride toplam kartlı harcama büyümesini yüzde elli üç civarında görüyoruz. dört haftalık hareketli ortalamayı yakalayan veride. E, TÜFE ile ilişkili kalemlere bakarsak da rakam yüzde elli. Tabii bu verilerin hacim etkisi, fiyat etkisi, e, bu ikisinin dışında nakitten kartlı harcamaya geçişin yapısal dönüşümünü de yansıttığını aklımızda tutmamız lazım. Biz Ekim ayında yüzde otuz üç virgül bir civarı gibi bir TÜFE bekliyoruz. Dolayısıyla bu rakamın da altında kalan bir tek elektrikli elektronik eşya ve hava yolları sektörü var. E, TÜFE'ye de yenilen kartlı harcama tarafında. Pozitif ayrışan sektörlerin başında bence market ve A V M geliyor. Orada yüzde yetmiş bir civarı bir yıllık büyüme var ve de seri çok oynak değil. Yani e, takvim etkilerine çok bağlı değil bence. Gerçekten temel ihtiyaçlarda harcama eğilimi kuvvetli gibi görüyorum. Tabii bu sektör dışında konaklama otel tarafında da yatay bir seyir olsa bile yıllık büyüme oranları, e, yüksek. Negatif ayrışan, yani büyüme oranı, e, nispeten düşük olan sektörlere baktığımızda burada aslında bir toparlanma hikayesi görüyoruz. E, sigorta sektöründe kartlı harcamalar büyüme oranı yüzde kırkın üstüne geldi. Yaz aylarında yüzde sıfır, yüzde on civarı seyreden, e, verinin son dönemde çok istikrarlı bir yükseliş kaydettiğini görüyoruz. Burada takvim etkisi var mı emin değilim ama sektör için, e, kötü bir gelişme değil kesinlikle. Enflasyona dair bilgi vermesi adına işlem başına kartlı harcama tutarındaki yıllık değişime de bakıyorum. Önceki veriler direkt kartlı harcama tutarıydı. Burada kartlı işlem başına bakınca fiyat endeksine daha yakın bir gözlem oluyor. Böyle baktığımızda kartlı harcamanın TÜFE ile ilişkili kalemler toplamında yıllık yüzde otuz dört büyüme görüyoruz. Bu da Ekim ayı için TÜFE tahminimizle oldukça yakın. Bu haftanın sunumu bu kadardı. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.